Evet arkadaşlar, videomuza, dolayısıyla kanalımıza hoş geldiniz. Skyjet Bellina 125 cc BİM'den aldık arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet. BİM'den aldık. Kaç kilometrede hemen söyleyeyim size. 1536 kilometrede, yaklaşık bir 200 kilometre daha gidersem ikinci bakımına götürmeyi düşünüyorum. Çünkü ilk bakımını 700'de ortalama yapmıştık. 700 küsürlerde falan arkadaşlar. Skyjet Bellina. Bunun ben size incelemesini yapmayacağım. Şeyi kapatalım. İncelemesini yapmayacağım demiştim. Ama genel olarak özelliklerinden bahsetmek gerekirse 125 cc zaten, ön disk, arka kampana. İlk sıkıntı yok. İlk zamanlarda frenler biraz tabii yumuşak oluyor. Biraz zor tutuyor, sert tutuyor. Şu an bayağı bir alıştı frenler arkadaşlar. Güzel tutmaya başladı diyebilirim. Evet, şimdi sıkıntılar frenler dışında maalesef çok az yakmıyor arkadaşlar. 2,5'un üstünde, 100 kilometrede 2,5'un üstünde yakıyor. Ben 200 kilometre ölçmüştüm, bir video atmıştım zaten. Bir depoyla 200 kilometre gitmiştik arkadaşlar. Normal şartlarda, normal sürüşte ortalama 60-70 kilometre hızlarda gitmiştik. 200 kilometre bir depoyla ölçtüğüm kadarıyla. Şimdi sevmediğim şey başka özellik dersek anahtarsız çalıştırma yok maalesef. Bence şeyler de var bunda. Grenaj şu an görünüşte yok gibi görünüyor da ama çok sağlam oturtulduğunu açıkçası ben düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Geçen motor yan yattı. Yan yatınca şurası, şu ön şey neredeyse çıktı diyebiliriz yani. Belki altta iki vida tutuyordu. Üst taraf çıktı. Şöyle buradan vurunca geri geçirdim. Yan yattı. Durduğu yerde yan yattı. O da bir sorun. Şimdi o neden yan yattı? O da sıkıntı işte. Şu demirini arkadaşlar, yan ayaklarını Fazla uzun mu desem, fazla dik mi desem, motor dik duruyor arkadaşlar. Düşecek gibi. Mesela burada koyacak olsanız kesinlikle motor durmaz yani. Şöyle bir göstereyim size. Bakın şimdi mesela motor yan ayaklıkta. Görüyorsunuz mu? Dikliğini. Yani az, ben bir de yani şeyini ayarladım. Zemini ayarlayarak bu hale getirdim. Yani daha dikti de biraz toprağın ayaklarını toprağın biraz çukur yerine getirmeye çalıştım. Motor ancak böyle durdu. Demin dik ayaklıktaydı arkadaşlar. Birinci sorunu zaten söylemiştim. Yan ayaklık aşırı motoru dik tutuyor. Seferde bu yandan ayaktan çalıştırma şeyinin çalıştıramadım ben. Çok uğraştım, çalıştıramadım. Yan ayaklıktan zor çalışıyor. Eğer o bir sorunsa, şimdiye kadar ihtiyaç duymadım ama duymayız inşallah arkadaşlar. Evet, bir de bence en büyük sorunlardan biri de bir yan yolcu, artçı, ayak koyma şeyleri, demirleri, ayak koyma ne derseniz artık, artçı ayak koyma basamakları ileride arkadaşlar. Buraya oturduğumuz zaman artçı oraya ayağını koyduğu zaman motor sürerken sıkıntı yok ama yavaşladığınızda, durmaya kalktığınızda ayağınız artçının ayağına değiyor. Nasıl gösterebilirim? Evet, şöyle oturduğumuzda arkadaşlar, şöyle mecbur dururken zaten artçının ayağı, artçı burada ayak düşünün. Burada benim ayağıma çarpıyor artçının ayağı arkadaşlar. Ama sürerken tabii ayağımızı buraya koyduğumuz için artçıyla bir sıkıntı yok. Bunu biraz ileride yapmışlar. Şöyle şuralarda falan olsaydı öyle bir sıkıntımız olmazdı maalesef. Zaten en sevmediğim yanlarından biri de bu. Ne biliyor musunuz? Belki birçok kişi de sevmiyordur bunu. Evet. Gördüğünüz gibi buralarda hiç düğme yok, değil mi? Kilometre düğmesi falan yok. Ne yapacağınız mesela burada? Bitirip metre sıfırlamanız gerekiyor. Ayar almanız gerekiyor. Ne yapıyorsunuz? Motor çalışıyorken mesela Buradaki trip metreyi açmanız veya sıfırlamanız gerekiyor. Ne yapıyorsunuz? Motoru kapatıyorsunuz arkadaşlar. Anahtarı çıkarıyorsunuz. <laughs> Burayı açıyorsunuz. Tamam mı? Tamam. Açtınız mı? Şimdi burada bunun ayar düğmesi burada. Trip metrenin ayar düğmesi burada. Sıfırlama şeyi de burada. Saat ayarı falan hepsi burada. Artı şey de burada. Şarj aleti, şarj adaptörü de burada. USB şarj adaptörü de burada. Telefonunuzu da buraya koyarsınız. Buradan şarj edersiniz ama kapattığınız zaman telefonunuz orada kalır. Yani şurada aslında açık olanları ben daha çok seviyorum. Şeyi yani burada açık veya öbür tarafta açık. Şarj yeri de burada olursa hem telefonu çalarsa duyarsınız. Burada telefonu çalarsa duymak zor gibi geliyor bana. Evet, buradan ayarı yapıyorsunuz. Şimdi burada <laughs> ayarı yapmak için de ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Bunu söktünüz, tekrar bunu çıkardınız, anahtarı çıkardınız, tekrar yukarı taktınız, yukarı açtınız. Tamam mı? Ondan sonra bura açıkken tabii ki yukarı ayarlarını yapmanız lazım. Yani kulağınızı böyle arkadan göstermek gibi, arkadan döndürmek gibi, elinizi kulağınızı tersten göstermek gibi bir şey yani. <laughs> Ama siz de biliyorsunuz ki gerçi ucuz, yani ucuz deyip de en çok kötü yapmamak lazım. Bunlar yukarıda alınabilirdi. Bu BİM'de satılan bu Skyjet tamam 50 bin liraya 40 bin liraya satılıyor ama bunun benzeri, çok benzeri ya da aynısı başka marka adı altında RKS'de falan daha pahalı satılıyor. Değil mi? Yani aynı şeyi daha pahalıya veriyorsunuz. Aynı motoru. Biraz daha kullanışlı hale getirin bence. Değil mi? Şeyi güzel bakın. Bu askılık aparatı, askılık tutma şeyi güzel. Kapanıyor en azından. Şeyi açtığınız zaman kapanıyor. Bir de yani bence sağlam bu. Belki de en sağlam yeri odur. Ama gidişi falan güzel motorun sesi. Yolda gidişi falan fena değil arkadaşlar. Sevmediğim yanlardan dersek yine başka ne vardı arkadaşlar?
Vardı aslında sevmediğimiz yanları da. Neydi? Bilmiyorum. Belki sizin aklınıza da gelebilir. Ama aklıma gelirse yine bir durduğum yerde bir çeker yine şey yaparım arkadaşlar. Bir de bu sevmediğim yanları olsun. Bu çıkacak. İlla ki yakında çıkacak. Bence burada bir tırnak vardı. Oradaki tırnağı kırıldı. Bunu montajlarken arkadaşlar halletmişler. Montajlayan arkadaşlar bence. Bir de bu <laughs> sevmediğim şey arkadaşlar. Buraya yani şöyle kapattığınız zaman sanırsınız ki anahtarsız çalıştırma var sanırsınız. Yani buraya bunu koyana kadar bence direkt sadece anahtar için bir giriş takaydınız. Diğer motorlarda olduğu gibi. Sadece anahtarla çalıştıraydık. Zaten sadece anahtarla çalışıyor da. Bunu da öyle yapaydınız değil mi? Neyse. Aklıma geldiğinde bir şey daha yaparım. Gelmezse de artık video bu kadar arkadaşlar. Yani kötü sevmediğim yönlerinden dersek bir arkaya eklerim. Yoksa kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizi destekleyin. Sizin için uğraşıyoruz. Kanal için uğraşıyoruz. Hoş işimiz var ama bu da size hizmet olsun diye, izleyenlere, meraklılara hizmet olsun diye çekiyoruz bu videoları. Lütfen desteğinizi bizlerden esirgemeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere diyeyim. Dediğim gibi aklıma gelirse sevmediğim yanı. Yani bir de şu var. <laughs> Hemen hemen göstereyim, aklıma geldi. Korna güzel. Korna değil, çalıştırma şeyi. Şuna hiç gerek yoktu bence. Elektrik kesiciye. Hiç ihtiyacım olmadı şu ana kadar. Zaten motoru stop etmek için orada anahtar var, düğme var, değil mi? Buna hiç gerek yoktu. Bunun yerine başka bir şey konulabilirdi mesela. Tam bunu sinyali hem dörtlü hem sinyal şeklinde yapmışsın. Oraya bir dörtlü koyabilirdin veya ne bileyim başka bir şey koyulabilirdi. Bir sürü motorda bir sürü şeyler var. Şu an aklıma gelmedi ama. Dediğim gibi görüşmek üzere. Gene aklıma gelirse <laughs> gene söylerim. Video biraz uzun mu oldu desem. Yok, uzun olmadı aslında. Görüşmek üzere arkadaşlar.